Danimarka'dan bir soru var. İslam düşmanı karikatüristler Peygamber Efendimizin karikatürlerinde alay konusu yaptılar. Müslüman bir karikatüristin Hz. İsa ve Hz. Meryem figürlerini kullanarak karikatür yapması caiz mi? Değil. Biz onların silahıyla, hani böyle cahillerin konuştuğu bir laf var ya, onların silahıyla silahlanacaksın falan derler. Saçma sapan konuşurlar böyle. Bir şey duymuşlar, ne olduğunu bilmezler. Nerede kullanılacağını bilmiyorlar. Allah Azze ve Celle savaş için atlar hazırlayın diyor. Tamam ama bu onların her türlü silahıyla siz de silahlanın demek değil. Onların atı varsa senin de atın olsun, tankı varsa senin de tankın topun olsun demek. Bununla ilgili gelmiş bir ayet. Bazıları tutuyor ayeti asıl mecraından çıkartıyor, saptırıyor ve işte onların silahıyla silahlanacağız diyor. Hadi mesela, hadi bunu da yapsana mesela. Onların silahı diyelim ki Peygamberimizin karikatürünü yapıp Müslümanları tahrik etmek, sokağa dökmek, insanın ölümüne sebep olmak. Hadi biz de öyle yapalım. Böyle şey mi olur? Hazreti İsa'nın karikatürünü yapabilir miyiz? Biz Müslümanız. Biz Müslümanız. Hazreti İsa bizim de peygamberimiz. Asıl bizim peygamberimiz zaten Hazreti İsa. Onlara göre zaten peygamber değil ki Hazreti İsa, Tanrı. Onlara göre Tanrı. Bize göre peygamber. Aslında bizim peygamberimiz. Tüm peygamberler bizim peygamberimiz. La nuferriku beyne ahadin min rusuli. Biz peygamberler arasında ayrım yapmayız. Kur'an-ı Kerim bize bunu söylemeyi öğretiyor. Biz ayrım yapamayız. Yani Hazreti Meryem bizim anamız, Hazreti İsa bizim peygamberimiz. Ha Hazreti Musa, ha Hazreti İsa, ha Hazreti Muhammed. Biz bunlar arasında bir ayrım yapamayız. Onlar peygamberimizle alay etti diye biz de Hazreti İsa ile alay edemeyiz. Kafir oluruz yani.